Herkese iyi akşamlar. Adnan Menderes Üniversitesi Kuşadası Turizm Fakültesi'ne hoş geldiniz. Ben Berrin Güzel. Bu okuldaki hocalardan bir tanesiyim. Bugünkü dersimiz aslında bu dönemki dersimiz yiyecek içecek bölümünde seminer dersini hazırlamak. Biz bir tane belgesel çekmeye karar verdik buradaki genç arkadaşlarla birlikte. Belgeselin konuları aslında çok genişti ama biz en nihayetinde neye karar verdik? Sokak satıcılarına karar verdik. Kimlerle karar verdik? Arkadaşlarla karar verdik. Kimler mesela? Eda ile başlayalım. Sokak satıcılarından bir tanesi Eda. Merhaba. Bir diğeri Ülkü. Ülkü bizim teknik işlerden sorumlumuz olan arkadaşımız. Merhaba. Bütün YouTube kanallarından her şeyden o sorumlu. Emine diğer sokak satıcılarıyla görüşecek olan arkadaş. Hakeza Ümran. Saçından tanırsınız Ümran'ı. Sıkıntı yok. Bak bu da Gülhan. Yeşil gömleğiyle birlikte gelir. Genellikle burada takılır. Bir diğeri Esra. Vıcır vıcır. Zaten çenesi de bir düşük bir düşük. Aman aman aman. Aslıcığım gel bakalım. Aslı bizim yeni ekibimize katılanlardan bir tanesi. Ervin boyuyla zaten. Onu boysuz zaten biz pek görmüyoruz. Son da Halil. Ve son aslında benim bütün bu kameralarımı çeken, şimdi Eda'yı çeken Muhammed. Biz bu genç arkadaşlarla birlikte sonuçta neyi çekmeye karar verdik? Gel arkadaşım, gel sen de. Seni de kaçırmadan biz neyi çekmeye karar verdik? Sokak satıcıları.
Sokak satıcılarını.
İyi seyirler diliyoruz gençler.
Hocam.